Selamünaleyküm. İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün etsiz çiğ köfte hazırlayacağız beraber. İnşallah. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açın ki yeni videolar gelince sizlere de haberdar olun. Etsiz çiğ köftemizde 2 su bardağı bulgur, 2 su bardağı bulgurumuzu böyle tepsiye döküyoruz. Tepsiye döktükten sonra bir sıcak su bardağı su tepsimize döküyoruz bulgurumuza ki biraz bulgurumuz kendine gelsin. Çeksin biraz kendini. Döktükten sonra arkadaşlar biraz yediriyoruz. Bulgurumuzu yediriyoruz ki hepsine su gelsin ki bulgur daha iyi yoğrulsun. Biraz bulgurumuz suyunu çekerken 10 dakika bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, bulgurumuz suyunu çekecek güzelce. 10 dakika böyle bekleteceğiz. 10-15 dakika. Hani biraz kendine gelsin, iyice yesin suyu. Ve biz şimdi sosumuzu hazırlamaya geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi çiğ köftemizin sosunu hazırlayacağız. Bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçamız var. Bir tatlı kaşığı kekiğimiz, 2 tatlı kaşığı tuzumuz var. Tabak beyaz olduğundan tuz biraz gözükmüyor olabilir. Bir çay kaşığı kimyonumuz, bir çay kaşığı karabiberimiz var ve 2 yemek kaşığı isotumuz var. İsotsuz olmaz zaten. Evet arkadaşlar. Önce malzemelerimizin hepsini kasemize alıyoruz. Hepsini döktük. Ve arkadaşlar yarım çay bardağından fazla nar ekşimiz var. Nar ekşimizi de güzelce malzemelerimiz içine döküyoruz.
Ve güzelce hepsi birbirine karışana kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Güzelce yediriyoruz. Evet arkadaşlar, sosumuzu güzelce yedirdik birbirine. Güzelce yoğurduktan sonra çiğ köftemizi yoğurmaya geçeceğiz sonra İnşallah. Dediğim gibi arkadaşlar, beni takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, sosumuz hazır. Bulgurumuz da iyice suyu çekti. Ve şimdi yoğurma işlemine geçiyoruz. Sosumuzu güzelce bulgurumuzun üstüne döküyoruz böyle. Buna iki su bardağı su attık. Pardon, bir su bardağı su attık. O su buna yetiyor. Daha sonra belirli bir zaman sonra 15 dakika yoğurduktan sonra bunun içine yağımızı ekleyeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi yoğurma işlemine başlıyoruz. Güzelce. Böyle çiğ köfte tepsiniz varsa daha iyi olur yoğurması. En azından alt taraf sizinle beraber yoğurmuş oluyor. Çünkü tırtıklı olduğu için. Evet arkadaşlar, çiğ köftemizi yoğurmaya devam ediyoruz. Böyle 15 dakika, 10 dakika yoğurduktan sonra üzerine bir tutam maydanoz, bir baş soğan ekleyeceğiz inşallah. Son böyle 10 dakika kala yoğurmasına bir ortalama 25 dakika falan yoğuruyoruz bunu. Son 15 dakika kala bir bardak yağımızı ekleyeceğiz inşallah. Zeytinyağımızı. Ve çiğ köftemiz güzel olacak inşallah. Urfalı değiliz ama bizim çiğ köfteler de güzel oluyor inşallah. Yoğurma işlemimiz devam ederken birazcık yorucu ama olsun. En azından değiyor. Arkadaşlar, yoğurma işlemine devam ediyoruz. Bir 10 dakika oldu hemen hemen yoğurmaya başlayalım. Ve üzerine şimdi maydanozumuzla bir baş doğranmış soğanımızı atacağız İnşallah. Ve yoğurma işlemine devam edeceğiz.
Bir tutam maydanoz doğranmış. Bir baş soğanımız var. Doğranmış, ince ince doğranmış. Ben elimde doğradım. Hani tadı kaybolmasın diye makine atılan, mikser atılanlarda genelde tadı gidiyor. O yüzden ben her şeyi elimde doğradım. Daha çok severim. Bunları da atıyoruz. 10 dakika oldu. Yoğurmaya başlayalım. Şimdi yoğurma işlemine devam ediyoruz. Hep bunlar güzelce içinde kaybolana kadar, hepsi güzelce birleşene kadar, yani çiğ köfte pişene kadar, öyle diyeyim. Dediğim gibi böyle çiğ köfte tepsisi olursa daha iyi oluyor. Çünkü ben buradan vurduğum zaman alt tarafı tırtıklı olduğu için alt taraftan da yoğurma işlemine devam ediyor gibi oluyor. Yani çift taraflı değirmen gibi düşünün. Eski değirmenler böyleydi. Taş değirmenler. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir 20 dakika oldu. Çiğ köftemizi yoğuruyoruz. Ve şimdi bir çay bardağı zeytinyağı dökeceğiz çiğ köftemizi. Ki yoğurma işlemine devam edelim. Bunu özellikle erkekler, hani hafta sonu çocuklarınıza bir şeyler yapmak isterseniz masrafsız 2 bardak bulguru yetiyor. Gerisi zaten baharat. Güzel bir çocuklara çiğ köfte yapabilirsiniz evinizde. Fazla bir zahmet de yok. Sadece biraz yorucu. O da yorulmadan, bir şey yapmadan, emek olmadan yemek olmuyor zaten. O yüzden yorulduğunuza değiyorsunuz. Çiğ köftemizi güzelce yoğuruyoruz. Ben fazla acı atmadım. Isot fazla atmadım çünkü çocuklarım fazla acı sevmiyorlar. O yüzden siz istediğinize göre isot veyahut da başka baharatlar da atabilirsiniz. Ben atmadım fazla acı ki çünkü çocuklarım da yiyebilsin diye. Yoğurma işlemimize devam ediyoruz. Bir 10 dakika, 10 dakika daha yoğuracağız inşallah. Sonra çiğ köftemizi yemeğe hazır hale getireceğiz. Evet arkadaşlar, çiğ köftemin yoğurma işlemi bitti. Şimdi sıra afiyetle yeme işleminde inşallah. Bu çiğ köfteyi zaten şöyle yaptığımız zaman parmağınız izi kalıyorsa böyle yemeğe hazır demektir.
Dediğim gibi emek olmadan yemek olmuyor. Biraz yorulduk ama olsun. Şimdiden bana afiyet olsun. Allah'a emanet. Evet arkadaşlar, çiğ köftem bitti. Servise hazır. İnşallah deneyip bana yorumlarda yazırsınız. Nasıl oldu tadı? Güzel mi, iyi mi, kötü mü? Şu anda ben de tadacağım. Çiğ köfte güzel olmuş. Tam istediğim gibi fazla acı değil. İsterseniz siz daha fazla acı yapabilirsiniz. Veyahut da az da yapabilirsiniz. İsteğinize göre. Benim çocuklar fazla acı sevmediği için acı yapmadım fazla. Ama çiğ köftemiz çok güzel oldu. Hepinize teşekkür ederim. Şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.